Merhaba arkadaşlar. Bu videoda örnek perspektif çizimi yapacağız. Perspektif nedir? Aslında perspektif bir bakışta genel olarak üç yüzünün birden görünecek şekilde çizilen resimlere, cisim resimlerine perspektif diyoruz. Yani perspektif cisimlerin birden fazla yüzeyli olarak tek düzlemde gösterilmesi, yani burada görüldüğü gibi tek bir düzlemde cismin üç yüzeyinin birden görüldüğü şekillere perspektif deniyor. Çeşitli perspektif çizim teknikleri var. İşte bunlar izometrik var. İzometrik dediğimizde şurada gördüğümüz açı, şu açı ile şu açı eşit olan e, perspektiflerdir. Yani otuzar derece olur izometrikte. E, trimetrik var. Trimetrikte köşeden bakıyormuş gibi çizeriz. E, dimetrik var ki bu dimetriktir. Burada şurada gördüğümüz açı yedi derece, yatayla yaptığı açı. Şurada gördüğümüz açı ise kırk iki derecedir. E, bu dimetrik. Dimetrikten örnek vereceğim ben. Temelde hiçbirinin birbirinden e, çok fazla bir farklılığı yok. Sadece düzleme ya da yatayda yaptığı şu açılar değişiyor. E, eğik perspektif var. Eğikte şurada gördüğümüz açı yok. Yani sıfır, tam düz, bir kenar tam düz. Yanda gördüğümüz açı ise eğik perspektifte otuz, kırk beş ya da altmış derece olarak çiziliyor. Farkı bu. Şimdi burada dimetrik perspektif üzerinden şekli çizeceğim ben. Yani buradaki açı yedi derece. Zaten bize kılavuz bir çizgi verilmiş. Sadece perspektif nasıl çizilir? Onun örneğini göstereceğim burada. Burada gördüğümüz açı da kırk iki derece olarak bizde kılavuz çizgi olarak verilmiş. Burada bir püf noktası var. Ee, ön yüzde göreceğimiz, çizdiğimiz e, ölçüler birebir olur. Derinlikte vereceğimiz ölçü gerçek ölçüsünün perspektifte çizilirken bir bölü iki, yani yarısı kadar çizilir. Yani şurada gördüğümüz kısım yarısı kadar çizilecek. Yani derinliğimiz neymiş burada? elli. O zaman burada derinliği ellinin yarısı. Yani yirmi beş milimetre vereceğiz. Evet, çizmeye başlayalım. Burada iki görünüş verilmiş bize. Bu da yeterlidir. Ön ve üst görünüş verilmiş. Dolayısıyla hemen ön görünüşten çizmeye başlayabiliriz. Burada gönyelerimizi iyi kullanacağız. Çünkü verilen açılar doksan derece ya da yüz seksen derece olmadığı için bu doğrulardan e, paralel taşıma yöntemiyle çizeceğiz.
Bakalım nereden başlayalım? Ön görünüşü önce perspektife aktarmaktan başlayacağız. Şurada verilen ölçü seksen. Hemen bakalım kılavuz çizgimiz tam seksen mi verilmiş? Evet. Tam olmasa da ben fotokopi yaptığım için değişmiş olabilir. Ben onu seksene ayarlıyorum. Yine ince çizgilerle çiziyoruz. Hemen buradan kılavuz ya da yardımcı çizgiyle doksan derece dik çıkıyorum. Çok ince bir şekilde. Sonra şu kalınlık ya da şu, e, yükseklik ne kadar verilmiştir? E, tam yüksekliğimiz kırk beş olduğuna göre burası on beş. Demek ki şunlar da on beş, on beş. Onu da şuradan da anlayabiliyorum. O zaman şu yüksekliğimiz on beş, on beş, on beş, on beş diye gidiyor. Hemen şuradan şöyle on beş derece, on beş milimetre, otuz, kırk beş işaretliyorum. Hemen gönyemi alıyorum. Bakın şimdi paralel çizgi taşıma yöntemiyle bir gönyemi taşıyacağım çizgiye çakıştırıyorum. Şöyle ucundan çakıştırayım. Kaydırdıkça, çünkü gönye kaydıkça uzunluk yetmeyecek bana. Evet, bakın gördüğünüz gibi kaydıracağım, paralelini çizeceğim çizgiye gönyemi çakıştırdım ve kaydırıyorum gönyemi. on beş işaretlediğim noktadan bir yardımcı çizgi çiziyorum. Tekrar kaydırıyorum. otuzdan bir yardımcı çizgi çiziyorum. Tekrar kaydırıyorum. kırk beşten tam bir yardımcı çizgi çiziyorum. Gördüğümüz gibi, e, yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Şimdi diğer ölçülerime bakalım. Şu kısmı, iç kısmı oluşturacağım. E, genişliğim seksen, şu orta kısım kırk. Yani şura kırk ise tam ortada olduğuna göre, başka da ölçü verilmediğine göre şurası yirmi, şurası da yirmi olacak. Dolayısıyla hemen onları işaretliyorum. yirmi, kırk, yirmi. Yine bu kısım ne, nasıl çizilecek? doksan derece. T cetvelimi koyuyorum. Gönyemi, herhangi bir gönyemin doksan derece kısmını koyuyorum ve İşaretliyorum. Yine yardımcı sürekli ince çizgiyle işaretledim. Orta kısım çıktı. Onun peşinden arkadaşlar yirmi milimetrelik bir açıklık var. Yani şu kırk olan bölgenin tam ortasında sağlı sollu yirmi milimetre bir açıklık var. Onu da işaretledim ve çiziyorum. Yine doksan derece. Evet. Perspektif üzerindeki ön görünüşüm çıktı aslında. Şimdi derinliği de verelim. Ne kadarmış derinlik? elli. Onun yarısı olacak dedik. bir bölü iki çizilir. Evet. Yarısı bize kılavuz, e, çizgiyle verilmiş. Evet. O zaman hemen doksan derece gönyemi koyuyorum. Onu çıkarıyorum yukarıya doğru. Şimdi yine burada paralel taşıma yapacağım. Nasıl? Şurada eğik olan kırk iki derece olan kenarımı yine taşıyacağım için oraya gönyemi çakıştırıyorum. Gönyemin uç kısmını çakıştırayım ki kaydırdıkça gönyenin boyu yetişsin. Evet. Koydum. Altına bir cetvel ya da başka bir gönye koyuyorum. Ve kaydırıyorum. Kaydırıyorum derken komple kaydırdım. Düzeltelim. Alttaki gönyeyi sabitliyorsunuz. Üsttekini kaydırıyoruz. Ve derinliği bu şekilde çizmeye başlıyorum. Nereden? Elde ettiğim köşelerden. Evet, şuraya kadar şu da var. Şu aşağısı da var. Şurada gönyemin artık boyu yetmedi. Tekrar bakın gönyemi en son çizdiğim çizgiye çakıştırıp Devam ediyorum. Evet. Bir derinlik çıktı ortaya gördüğünüz gibi. Şimdi burada bakın, e, derinliğim yirmi beş buraya kadar taşımıştım. Şimdi gelip şöyle buradaki kenarları taşıdığımda bakın şuraya gelen yirmi beş derinlikle kesiştirdiğimde perspektifim ortaya çıkacak. Bir de şurada yirmi beş derinliğim var. Onu da unutmayalım. Şurası. Onu da tamamladığımda perspektifim ortaya çıktı. Şimdi burada gereksiz yerleri, uzun çizgileri çizelim kalınlaştırmadan önce. Daha fazla, e, gözümüzde canlandırabiliriz. Evet, silelim şimdi fazlalıkları. Unuttuğumuz yer varsa ki var, o çıkacak şimdi ortaya. Birkaç tane. Tam böyle tamamını değil, yani karışan yerleri siliyorum sadece. Karışmış gibi gözüken, aslında karışan bir şey yok. Evet, şimdi tamamlamam gereken yerleri daha iyi görüyorum. Tamamlamam gereken yerleri de tamamlayayım. Örneğin şöyle baktığımda bakın şuradan doksan derece inersem görüyoruz nerelerin eksik olduğunu. Orası tamam. Şurayı tamamlayalım. Şurayı tamamlayalım.
Ve şuradan bir yukarı doğru çıkacak değil mi? Evet. Perspektif ortaya çıktı. Şimdi burada hemen kalınlaştırmamızı da B kalemle yaparsak ki artık iki gönye kullanmama gerek yok. Burada görebildiğim açıyla, ki bana ışık yansıma yapıyor, kalınlaştırıyorum. Üstten aşağıya doğru kalınlaştırıyorum ki kirlenme yapmasın. Burada açılara çok dikkat edeceğiz. Yarım milimetre hata yaparsak bu çok net bir şekilde gözükür. Şurayı unuttuk. O nedenle hata yapmamaya dikkat edeceğiz. Şimdi kırk iki derece olan kısımları yapalım.
Evet. Şimdi de doksan derece olan kısımları tamamladığımızda perspektifimiz ortaya çıkacak. Evet, dimetrik perspektifimiz ortaya çıktı. Görüldüğü gibi e, tek bir yüzeye üç görünüşü de bize veriyor. Yani şeklin bütününü görebildiğimiz bir çizim türüdür perspektif.